Erkek kanalına hoş geldiniz. Bugüne kadar sorunlu ilişkilere dair çok fazla konuştuk. Ve bu sefer dedik ki karşımıza bir uzmanımızı alalım. Bir uzman psikolog alalım, klinik psikolog alalım ve sorunlu ilişkilere dair konuşalım dedik. Ve en ustasını aldık. Löaşk adlı bir kitabın yazarı Enki karşımızda. Neden görünmüyor diyecek olursanız kimliğini gizli tutmak istediği için hem de biraz da kendisi de anlatır zaten. İlk olarak bu soruyla başlayalım zaten. Enki hoş geldin.
Öncelikle hoş bulduk. Neden görünmüyorsun'a başlayayım istersen. Biz analitik çalışan psikoterapistler özellikle danışanlarımızın bizim hakkımızda fazla bilgi sahibi olmalarını istemeyiz. Ben kitabı birinci tekil şahısla yazdım. Bir aşk romanı gibi gözükse de aslında psikolojik bir roman ve içinde bir madde bağımlısıyla borderline ve narsist olan iki aslında erkeğin ilişkisini anlatıyor. Bu yüzden de erkek kanalındayım. Erkeklerin ilişkisini anlatmak için. Ve ben görünmek istemedim. Çünkü bu benim ilişkim değil, benim hayatım değil ama okuyucular direkt olarak birinci tekil şahıstan yazdığım için bu şekilde düşünüyorlar. İki alanı ayrı tutmak istedim ama son kitapla birlikte tabii ki yüzümü de ortaya çıkartacağım.
Bu bir üçleme olacak galiba. Üçlemenin sonunda kendi yüzünü de göstereceksin.
Tabii, aynen öyle olacak.
Peki o zaman biraz daha anlatabilir miyiz? Şimdi yani bizim anlattığımızdan biraz daha farklı olacak ama hani sorunlu şimdi borderline'la narsistliği herkes bilmiyor. Bir de bu tarz kelimeler çok fazla kullanıldıkça anlamı hani depresyon kelimesi gibi, yani depresyonun bir klinik anlamı var. Bir de insanlar ya çok depresyondayım bu aralar diye kullandığı hani şımarık depresyon dediğimiz bir şey var. O yüzden bu ikisini biraz tanımlayabilir misin? Nedir yani hani karşımızda böyle birinin olup olmadığını ya da kendimizin böyle olup olmadığını nasıl anlarız?
Biz bile bunu ilk seansta karar vermiyoruz. 4. 5. seansta evet ilk tanıştığımız 5 dakikada bile bir tahminimiz, bir fikrimiz oluyor ancak bu değişebiliyor. Kişi yanıltabiliyor. Kişi o gün savunmasıyla ortaya çıkmış olabiliyor ve gerçek yönünü, gerçek psikopatolojisini anlayamayabiliyoruz. O yüzden kendinizi şöyle anlayabilirsiniz diyemem ama tabii genel bir tanım yapmak isterim. Borderline sınırda kişilik bozukluğu demek. Bu kişilerin sınırı yoktur. Mesela sizin evinize misafir olarak geldiğinde başka bir misafire yine gelin ya çok keyifli oturduk burada diyebilir. Sanki kendi eviymişçesine. Ya da hiç söylememesi gereken size dair özel bir şeyi bir ötekine söyleyebilir. Sınırları yoktur. İşte hiç istememesi gereken birinden para isteyebilir. Bunun için cinselliği kullanabilir. Cinselliği kullanmaktan kastım gidip seks yapmak değil. İşte hoş görünerek o parayı isteyebilir. Seksi kıyafetler giyerek karşı tarafa belki bir göz kırparak. Başka şeyler de isteyebilir tabii. Burada sadece mesele para değil, bir iş pozisyonu olabilir. Başka birinin sevgilisinin elinden almak olabilir. Borderline'lar kaostan beslenir aslında. Hayatlarında daimi olarak bir kaos olsun isterler. Narsistlerse tam aksine güç ve paradan beslenirler. Onların hayatında güç ve para varsa başka bir şeye gerek yoktur. Ben olmak, en önde olmak çok önemlidir. Onların hayatına dair bir problem varsa geri kalan problemlerin hiçbir önemi yoktur. Sizinle empati kuramazlar. Ve sizi Konumunuza göre seçerler. Yani ona verebileceğiniz paranız var mı? İşte daha şık bir ev sağlayabiliyor musunuz? Ya da yakışıklı güzel bir sevgili var yanımda diyebiliyor mu? Sizden beslenebiliyor mu? Sizle kendine bir title daha ekleyebiliyor mu? Narsistler de biraz daha buradan bakar. Ve narsist borderline matchup'ı, birlikteliği aslında en güçlü aşkların yaşandığı ama en sorunlu bitişlerin de yaşandığı birlikteliktir.
Peki buna mesela hani herkesin özdeşleşebileceği, herkesin tanıdığı, bildiği insan örneği var mı?
Angelina Jolie, Brad Pitt örneğini verebiliriz. Angelina Jolie borderline bir kadın. Brad Pitt ise narsist bir adam. Aslında bunların geçmiş açıklamalarına bakarsanız hatta psikoloji dergilerinde bile yayınlanmış şeyleri var, çıkarımları var. Dikkat ederseniz Angelina Jolie inanılmaz kilo verir. Çok fazla zayıfladığı dönemler olur. Çünkü borderline'lar depresif kısma geçtikleri zaman borderline'ın bir yüksek hazda çok iyi hissettiği bölüm vardır. Bir de depresif olduğu, yataktan kalkmak istemediği, hayata dahil olmak istemediği, en yakın arkadaşıyla bile telefonda konuşmak istemediği bir alan daha vardır. Angelina Jolie de o alandayken işte yataktan kalkmıyor, yemek yemiyor, hayatta hiçbir şey yapmak istemiyor ya da kırmızı halılarda en mutlu haliyle, en seksi haliyle görünüyor. Brad Pitt ise zaten yanında çok güzel, dünyaca güzelliği kanıtlanmış bir kadını tutuyor. Güçlü bir adam, Hollywood'daki bir star. Birçok anlamda aslında bu örneği verebiliriz.
Zaten hani hem narsistik hem borderline hani toplumda normal yaşamını devam ettirebilen insanlar oluyor. Yani psikolojide normalle anormal arasında bir çizgi var. Onların bir dağılımı var değil mi? Ben de çok bilmiyorum ama hani bildiğim kadarıyla yaşamsal faaliyetlerini, gündelik hayatlarını devam ettirebilen insanlar aslında. Hani narsistik ve yani işlevsel.
İşlevsel. İşte çalışabiliyorsa, evini temizleyebiliyorsa, kişisel bakımını, temizliğini, hijyenini sağlayabiliyorsa biz bu kişilere işlevsel diyoruz. Ama normal, anormal kime göre normal, kime göre anormal. İşte Amerika'daki normalle Türkiye'deki ya da Afrika'daki birbirinden çok farklı bildiğimiz üzere. Normal, anormal diye ayırmak o yüzden bence çok doğru değil. Diğer yandan aslında patolojik ya da değil diye ayırmak da doğru değil. Çünkü hepimiz patolojiyiz. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Hepimiz 3, 4, 5 yaşlarındayken canımız çikolata istedi. O anda annemizin işi vardı, git uğraşamam seninle dedi ve belki biz o anda çok kırıldık, yalnız hissettik. Belki insanlara güvenimizi kaybettik ve bu gelecek hayatımıza yansıdı. Bunun gibi yüzlerce olay yaşadık biz çocukken, her birimiz. Önemli olan patolojik olmak ya da olmamak ya da bunlara bir isim takmak da değil aslında. Kendimizi eksikliklerimizle ve artılarımızla birlikte kabul edebilmek. Ben benim, bana bu hayat verildi. Ben erkek olmayı da, Türkiye'de doğmayı da, işte İslamiyet'i de, ten rengimi de, saç rengimi de, göz rengimi de, ailemi de hiçbir şey ben seçmedim.
Öyleyse benim yaşadıklarımdan dolayı çevresel faktörlerin bana yarattığı patoloji olabilir bu. Genetik olarak işte şizofren gibi bir rahatsızlık olabilir. Ya da eşcinsellik gibi Türkiye toplumunun ters baktığı bir konu olabilir. Bunların hiçbiri benim ya da o kişinin suçu, yanlışı, hatası bir şey değil. O yüzden konuşurken bizim de o kişi olarak doğabileceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Empati burada bence çok önemli.
O zaman hani karşımızdaki kişiyi bir kutunun içerisinde değerlendirip sen şöylesin, sen böylesin deyip suçlamak, yargılamak yerine aslında kabul etmek üzerine davranmak. Bir de kendimizin de böyle kutulara girebiliyor olması ve kendimizi anlamaya çalışmak. Çünkü şey çok önemli. Zorlu bir ilişkin içerisinde, sorunlu diye tanımlanabilen bir ilişkin içindeyken insan şu eğilime giriyor. Hep öbür tarafı suçlama eğilimine giriyorsun. Ama ne zaman ki ya bir dakika ben bu ilişkiye ne yapıyorum ki bu ilişkide bunu beslemeye, bunu devam ettirmeye, sürdürmeye devam ediyorum dediğinde bir şeyler çözülebiliyor. Belki o ilişkiden daha hızlı çıkıyorsun ya da kendinle birlikte ilişkide de bir şeyleri değiştirebiliyorsun. İşte buralarda uzman olarak sorunlu bir ilişkiden ne zaman çıkmak gerektiğine nasıl karar veririz?
Ben ne istiyorum sorusu. Senin bu hayattaki beklentin ne? Neden bu hayattasın? Geriye ne bırakmak istiyorsun? Evlenmek istiyor musun? Sence o doğru kişi mi? Ya da sen o kişinin doğru kişi olduğunu düşünüyor olabilirsin. Ona çok aşık olabilirsin ama bir şeylerin ters gittiğini hissediyorsundur. Öyleyse onunlayken bir kendine bak. O sana ne hissettiriyor? O sana ne söylüyor? Sürekli sana kendini değersiz hissettiren, suçlu hissettiren ya da sana güvenmeyen bir insanla birlikte olabilirsin. Bunu onun sözlerine bakarak aslında sadece birkaç saat gözlemleyerek anlamak mümkün. İşte bunu ne biçim yapmışsın, saçın ne biçim olmuş kızım ya da oğlum gibi değersizleştirici şeyler mi söylüyor? Ya da sen ona yazdın ben biliyorum bana söylemiyorsun diye sana güvenmiyor mu? Ya da ben İngiltere'ye gideceğim okumaya, gelirsin değil mi? Ya da istersen gelme keyfin bilir şeklinde mi bakıyor sana? Yani sana ne değer veriyor? Sen ne kadar değerli hissediyorsun o ilişkinin içinde? Çünkü şu da var, çocuklukta kötü şeyler yaşadığımızda işte annemiz ya da babamız bizi dövdüğünde aslına bakarsak, şiddet gördüğümüzde bize acı veren kişileri sevmeyi öğreniyoruz. Bize değersiz hissettiren, bizim canımızı yakan kişileri sevmeyi öğreniyoruz. Sonra bu kişileri ilişkide bulup bir de bunun adını aşk zannediyoruz ama bir şeylerin ters gittiğini hep bir yanımız farkında oluyor.
Kendimizi hani geçmişten taşıdığımız, küçüklükten günümüze getirdiğimiz o yaralarla giriyoruz ya o ilişkiye. O yaralarımızla yüzleşme cesaretimiz yoksa bunu anlayamıyoruz. Yani ben
Aslında yüzleşiyoruz.
zaten o tarz karakterler, o tarz bir ilişki bize bunu yüzleştiren, onu suratımıza çarpan bir ilişki oluyor.
Tam da bu.
Fakat Bunu kendimize artiküle edemiyoruz. Bunu kendimize dürüstçe söyleyemeyebiliyoruz ve bağımlısı kalıyoruz aslında o ilişkinin ve kendimizi cezalandırıyoruz.
Farkında değiliz. Farkında değiliz. Travma sürekli kendini yinelemek ister. Yani çocukken tecavüze uğrayan bir insan düşünün. O travmayı tekrar tekrar aslında zihni gerçekleştirmek istiyor. Bunları konuştuğumuz zaman kişiler farkına varıyor çoğunlukla. O travmayı tekrar tekrar yaşattığının kendine farkında değil. Çocukken dayak yiyen, işte değersizleştirilen, anne babası tarafından sevilmeyen bir kişi de ilişkide hep onu sevmeyen, ona değersiz hissettiren, ona zarar veren kişilere gidiyor. Ve ardından da onu aşk zannediyor. Çünkü bildiği aşk o, bildiği sevgi o.
Hepimiz böyle bir anda herkes sessizleşti. <laughs> Yani şöyle, sen konuşurken bana dokunuyor tabii. Ben de kendi ilişkilerimi geçmişte kendime, hani kendimi cezalandırdığım ilişkileri hatırlıyorum. Ve hani diyorum ki evet, ben kendime bir döngü yarattım ve o döngüde bir cezalandırma süreci yaratıyorum kendime. Durup buna bakıp anlayabildiğimde bir şeyler dönüşmeye başlamıştı. Ki daha sağlıklı bir ilişkiye girebilme yolculuğuna sokabilmiştim kendimi. Çıkman gerektiğini biliyorsun ama çıkamadığın bir yer de olabiliyor. Ve o bazen insanı zorlayabiliyor. Hani sen bunları anlatırken hep bu geliyor aklıma. Empati kurmanın çok zor olduğu bir insanı dinlerken ona nasıl yardımcı olabiliyorsun? Onunla nasıl empati kurabiliyorsun?
Buna bir örnek üzerinden cevap vermek istiyorum. Danışan üzerinden örnek veriyormuş gibi anlatmak istemiyorum. Çünkü seanslarımın da tabii ki gizliliği benim için en önemli şey, en hayati şey. Bu videoyu izleyip de birinin ah bu örnek benden demesi çok mutsuz eder beni, çok rahatsız eder. Bir tane danışan hayal edin. Gerçek yaşandı mı yaşanmadı mı orası bende kalsın. Seans ücretiniz 200 lirayken geliyor, sizle seans yapıyor. Seansını bitirdiğinde çok seksi, çok işte kaliteli, Bihter Ziyagil gibi bir kadın var karşınızda. Bitiriyor seansını, çıkartıyor 200 lirayı, buruşturup yüzünüze siz bir fahişeymişçesine fırlatıyor. Çok kötü hissediyorsunuz. Çok acı çekiyorsunuz. Yani 200 lirasına ihtiyacınız yok onun. Onun bir daha size danışan olarak gelmesine de gerek yok. Affedersiniz ama s**tir git diyesiniz geliyor.
<laughs> Aynen.
Tabii ki demiyorsunuz. Neden demediğimizi anlatmak için zaten bu örneği veriyorum. Gel zaman git zaman öğreniyorsun ki kuzeni tarafından sürekli tecavüze uğramış. Ardından kuzenin babası yani amcasıyla birlikte grup şeklinde de bunlara maruz kalmış bir kız. 3-4 sene bunları yaşadıktan sonra bir cesaret annesine gidiyor, babama söyle. Babası na gidildiğinde, yani bir sene falan söylemiyor annesi. Babasına da gidildikten sonra babası ya namusumu temizleyeceğim yani seni öldüreceğim ya da gideceksin. İki seçenek sunuyor. Köyün merkeze giden otobüs şoförüne gidiyor. Bana ne vereceksin sorusuyla karşılaşıyor.
Bir şekilde İstanbul'a geliyor, çalıştığı her yerde bir şekilde tacize, tecavüze uğruyor. Sonunda aşık oluyor, evleniyor. Hamileyken kocası hemen yan odada başka kadınlarla birlikte oluyor. Bu kadının fuhuş yapmaktan başka bir şansı kaldı mı? Bence toplum ona bu şansı bırakmadı. O aile ona bu şansı bırakmadı. Çalıştığı yerdeki patronlar ona bu şansı bırakmadı. Bu kadın fahişe oldu, değersizleştirildi, yüzüne para atıldı. O da benim yüzüme para atacak. Ben onun çektiği zorluğa karşı ayakta durabiliyor muyumu görmesi lazım. Yoksa bana neden güvensin? Yoksa bana neden anlatsın kendini?
Yani şey çok garip bir duygu. Yani bir olayı sadece o olayın o anıyla değerlendirdiğimizde işte bazen kişiliğimize ya da toplumumuza ya da tuttuğumuz bir tarafa hakaret gibi algılıyoruz ama aslında onun çok bir arkası oluyor. Bütün onun hikayenin arkasını, gelmişini, geçmişini bildiğin zaman senin için bambaşka bir şeye dönüşü veriyor. Ve öyle olduğunda da anlamak daha farklılaşıyor yani. Hani o zaman kızamıyorsun diyeceğim ama yaptığı şey gene de yanlış ama. Öyle de bir şey var.
Kesinlikle yaptığı şey yanlış da. O yanlış neden doğuyor, nasıl ortaya çıkıyor'ya bakmak lazım. Ki bu topluma bir şeyler verebilelim. Çünkü bu toplumda bu insanlar var. Klinik psikolog bir arkadaşımla telefonda konuşuyordum. Biri çırılçıplak bir erkek çırılçıplak koşarken sokakta yakalanmış. İşte bence bu çok büyük bir suç. İnsanların görmemek istemediği şeyleri görüyorlar. İşte çırılçıplak gezmemesi gerekiyor. Dindar bir insan da bunu görebilir vesaire dedi. Tamam, bu bir suç. Ama bu kişi bunu normal bir psikolojiyle yapmıyor ki zaten. Adam gerçekten insanları rahatsız edeyim ben dur soyunayım diye sokakta koşmuyor. Ben bu şekilde koşan kadınları gördüm. Jandarma getirmişti Erenköy Ruh ve Sinir'e. Çırılçıplak temin kenarında koşarken bir kadın getirildi. Manik depresifti kendisi, bipolar. Bazı şeyler evet anormal, tırnak içinde söylüyorum. Hoşumuza gitmiyor, rahatsız edici, bizi sinirlendiriyor, hayvanlara zarar veriyor, kadınlara zarar veriyor. Evet, bunların hepsine ben de çok öfkeliyim. Ama bunlara öfkelenerek, o insanlara küfür ederek, işte linç girişiminde bulunarak bunu çözemeyeceğiz. O insanları ne bu hale getirdiğe bakmamız gerekiyor ki bir sonraki nesilde bu insanlardan daha az olsun.
Yani sorumluluk almamız gerekiyor aslında yani.
Tam da bu.
Hem toplum olarak hem de birey olarak içinde bulunduğumuz şartlar, durumlar ve bütün resmi görmeye çalışıp o resime benim ne gibi bir katkım var ve ben ne yaparsam bazı şeyleri değiştirebilirim diye sormak gerekiyor. Yani biz de videolarda hep bunları anlatıyoruz. İşte aldatma olayında hani insanlar hani çok yargılıyorlar aldatan kişiyi. Ama aslında onun öncesini de anlamak gerekiyor. İlişkide bir problem varmış ki bu noktaya gelinmiş.
Neden yargılıyorlar bu arada aldatmayı sizce?
Ve çünkü yalan söylendiği için, onuruna yediremediği için, rekabete girdiği için karşı tarafla hem partneriyle hem de partnerinin birlikte olduğu kişiyle aslında sonuçta dönüp dolaşıp bir yerde özgüvensizliğe kadar gidiyor. Yani kendisiyle barışık olmayan kişi aldatılmak konusuyla barışamayabiliyor. Ve o da her zaman kolay olmuyor tabii.
İki kere aldatıldım hayatım boyunca bildiğim kadarıyla. Çok büyük bir öfke çıkıyor orada. Evet, çok büyük bir güvensizlik, çok büyük bir aldatılmışlık hissi ama dünyadaki tek kişi ben değilim, tek erkek ben değilim, tek kadın o değil. Bir öteki olabilir. Ben eğer onun tarafından aldatıldıysam ve öfkeleniyorsam illaki o olacak diye istiyorumdur. Ondan çok fazla beklentim vardır ve gerçekleşemediği için üzülüyorumdur. Yine aslında kendime üzülüyorum ben. Benim hayallerim gerçekleşemedi, benim onurum kırıldı. Belki biraz o beni ayırabilmek, duygularımızı ve kişiliğimizi birbirinden ayırabilmek ve oradan bakmak. O zaman daha sağlıklı kararlar veriyoruz.
Peki bir şey soracağım. Şimdi bu gerçek ismin değil, Enki ismini kullanıyorsun. Hem de kişiliğini, kimliğini de gizlediğin için. Peki neden Enki kelimesi? Şimdi konuşmaya başlamadan önce anlamını söyledim bize, o yüzden biliyorum. Hani anlattığın ve duruşun itibariyle, tabii daha kitabın tamamını bilmiyorum ama şimdi Enki'nin tanımı ne? Önce kısaca onu bir özetler misin bize?
Enki Sümer metinlerindeki bir tanrı. Sümer metinleriyle ilgili incelemelere bakarsanız, kitapları okursanız ya da YouTube videolarını izlerseniz iki tane Enki var. Yani aslında bir tane var da iki farklı yorumu var. Birinde Enki dünyanın sonunu getirecek, insanlığın sonunu getirecek o kötü şeytan. Bir diğerinde ise insanlığın soyu Enki'nin spermlerinden geliyordur. Ben okuyucuya bıraktım seçme şansını. Kitabın içinde ahlaki bir felsefe var. Okuyanlardan da hep duyuyorum bunu. O ahlaki felsefeyi okuyanlar ve görenler zaten hangi Enki'yi oturtması gerektiğini de anlayacaklardır.
Çünkü daha böyle yani ikinci verdiğin Enki'ye daha yakın bir duruşun var. Söylediklerini, anlattıklarına baktığımızda hani insanlığın devamı için insanlığı büyütebilmek, geliştirebilmek, çoğaltabilmek adına yaklaşan ve kapsayan bir duruşu var. Öbürü yıkıcı bir Enki anladığım kadarıyla.
Bir de benim bir değeri yok aslında. İnsanlık diyoruz, evet insanlığın bir değeri var. Toplumların da bir değeri var ama benim tek başına bir değeri yok. Yani bir okyanusun içindeki tek bir kum tanesinin ne kadar değeri var sizce? İşte senin de tam olarak o kadar değerin var. Benim de tam olarak o kadar değerim var. Dünyanın evrendeki değeri de o kadar. Dünya evrende yine okyanustaki bir kum tanesi kadar. Yani biz bir kum tanesinin içindeki kum tanesiyiz. Ne kadar değerliyiz orasını siz pay biçin. Aldatmak da işte oraya gidiyor. Dedim ya ben ni ayırmak. Çünkü ben olarak çok değerli, çok özel insanlar falan değiliz.
Belki öyle hissediyoruz çünkü hepimiz sadece kendi benliğimizin içindeyiz, kendimizi hissediyoruz, kendi iç sesimizi duyuyoruz. Ama bir de gerçekler var. O yüzden ben bu kötü durumu yaşadım. Ama ben o kadar da önemli bir şey değilim. Daha güzelini de yaşayabilirim, daha kötüsünü de yaşayabilirim. Sadece ben bende kalayım diyebilmek belki de.
Yani kendimizi çok önemsiyoruz ve onunla o kadar çok ilgileniyoruz ki onun imajını korumakla, onu güçlendirmekle, onun algısını geliştirmekle ama aslında çok da bir önemi yok. O yüzden onunla uğraşacağına, o algıyla uğraşacağına olduğun halinde, olduğun yerde, olduğun şekilde daha huzurla kalabilmeyi deneyimle.
Bir amaç edin.
Aynen.
Hayata dair ama ahlaki, ama dünyayı geliştirici, ama sokak çocuklarına ya da köpeklerine yardım edici, bilmiyorum, bir amaç edin. İyiye da dönük bir amaç edin. Senin için iyi her neyse.
Peki yıkan, yok eden Enki veya yaratan Enki bakış açısıyla bir de günümüz, yani şu an döneme de çok uygun olduğu için hani bu İstanbul Sözleşmesi ile ilgili ne düşünüyorsun?
İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyorum tabii ki.
Çıkmış olmamızla ilgili olarak.
Duruşum benim çok net. Ben politik olmayı sevmeyen bir insanım. Çünkü dediğim gibi biz doğacağımız aileyi seçemiyoruz ve aslında siyasi görüşümüzün %80'ini %90'ını doğduğumuz aile etkiliyor. Doğduğumuz mahalle etkiliyor. İnsanları siyasi görüşüyle yargılamak istemem ama bir şey de açıp okumak lazım. Açıp okuduğunda zaten onun yasaklanıp yasaklanmaması gerektiğini herkes kendi vicdanında cevaplayabilir. Ben sözleşmeyi açıp okudum. Kendi vicdanımdaki cevabı verdim. Tabii ki yasaklanmamalı. Daha dün eşcinsel, duyma engelli bir vatandaş çok kötü şekilde dayak yedi. Kan revan içinde kalmıştı. Gözlerim doldu bunu gördüğümde. O kişinin engelli olması, eşcinsel olması, bilmiyorum ama Müslüman, Alevi, Kürt, Ermeni bir şey olmasının bir önemi yok. O bir insan. Sen o insanın yerine doğabilirdin. Sen eğer o insana bu şekilde zarar verebiliyorsan hiç kusura bakma. Yerdeki taş kadar benim için değerin yok. Hakaret etmek istemiyorum ama içimdeki de tam olarak bu aslına bakarsanız. Diğer yandan bir de onun tarafından görmek lazım. O kişinin ailesi nasıl bir insandı diye bana sorarsanız çok çok büyük ihtimalle diyorum, kesin konuşamam ama hiç sevgi göstermeyen, bir kere bile kafasını okşamayan, canım oğlum demeyen bir babayla büyümüş. Her türlü izni veren, sürekli her şeyine karışan da bir anneyle işte büyümüş. Muhtemelen çok geç yaşına kadar ayakkabılarını bile bağlamayı bilmeyen, bir yumurtasını bile kendi soyamayan, hamsisini bile annesi ayıklayan bir adamdan bahsediyoruz. Adam kral, adam padişah, yani egosu kendini bu şekilde zannediyor. Taksim Meydanı'nda bir yürüyüşü var. Hayvanat bahçesinde ben öyle yürüyüş görmedim. Çok ilginçti. Gerçekten çok ilginçti. Bir insan nasıl bunu kendine yedirebilir? Hiç mi biri uyarmaz? Bir arkadaşı ne yapıyorsun sen demez mi diye düşündüm açıkçası. Ama onu da anlamak lazım. Onun doğduğu aileyi de anlamak lazım ve aslında o adamın psikoterapiye gelmesi lazım. O adam 6 ay bir sene terapi almış olsaydı ve devam ediyor olsaydı çok kuvvetli muhtemel bu yaşanmazdı.
İşte yani o yani biriktirdiğimiz bu hikayeler ve toplum olarak beslediğimiz o taşlar, yani biz burayı besliyoruz ve herkesin buradan bir sorumluluk çıkarması gerekiyor kendine. Onların olmayacağı bir toplum yaratabilmek adına adım atmamız gerekiyor. Bu da hani çok ciddi yüzleşme gerektiriyor. Yani çünkü birini suçlayıp kesip atarak olmuyor maalesef. O şekilde iyileştiremiyoruz. Toplumsal olarak böyle bir şifalanmaya ihtiyaç var. Ama bunu nasıl yapacağımız kısmı herkes bir de kendi tarafından bence böyle olmalı, bence şöyle olmalı, bir sürü farklı görüş var. Hepsi de okey ama
Şu benden kurtulsak halledeceğiz.
işte.
Yani benim acım oldukça değerli değil. Ben işte eşcinsel olmayabilirim ama eşcinsellere bir zulüm varsa bunu savunmalıyım. Ben Kürt olmayabilirim ama Kürtlere bir zulüm varsa bunu savunmalıyım. İşte ben AKP'li, CHP'li ya da başka bir partili olmayabilirim ama o partiye bir zulüm varsa, işte o parti kapatılıyorsa, o partiye davalar açılıyorsa, o partinin kişileri dövülüyorsa onları da savunmalıyım. O kişinin benim gibi düşünmesine gerek yok. O bir insan, o değerli bir insan. Senin gibi bir insan. Sen o insan olabilirdin. Buradan bakmamız, benden geçmemiz lazım. Konu ne? Kim haklı, kim haksız, kim zulüm görüyor? Ben buraya nasıl destek olabilirim? Belki de biraz buradan bakmak.
O zaman son olarak şunu sormak istiyorum. Hani senin ağzından hani tekrar bir duyabilmek adına. Hani az önce konuşurken bu toksik ilişkilerden bahsettik. Sen de hani kitabın adını aslında hani Türkiye'de toksik ilişkilere karşılık gelebilecek bir kelime bulmak istedim ve kendimce bulduğum kelime bu löaşk dedin. Onu biraz tanımlayabilir misin bize?
Löaşk aslında biraz Fransızcadan da geliyor. Le, Fransızca'da başında bulunduğu kelimeyi erilleştirir. Eril bir aşktan bahsettiğimiz için adı löaşk ama löaşk'ın kitaptaki anlamı toxic relationship'in Türkçe bir karşılığı yok maalesef. Henüz psikolojiye böyle bir terim girmedi Türkçe'de. Löaşk'ı ben bu terim yerine kullandım. Birbirinin kişilik bozukluklarını besleyen, büyüten, birbirine zarar veren ama dışarıdan da ne aşık be bu çiftler denilen çiftler aslında o borderline narsist aşkı. Kitapta aslında tam olarak o iki adamın büyük aşkını anlatıyor. Biri narsist, biri borderline. Çok toksik bir relationship var, çok toksik bir ilişki var arada. Ama diğer yandan çok da büyük bir aşk var. Çok sürükleyici bir kitap olduğuna inanıyorum ki aldığım çok fazla mesaj, geri bildirim var. Ve sürüklerken de çok fazla psikolojik bilgi var. Hani kişilik bozuklukları ile ilgili, borderline ve narsizmle ilgili bilimsel kaynaklardan belki 3-4 kitap okunarak elde edilebilecek bilgileri daha özüyle, daha örnekleriyle anlattım. O yüzden sürüklerken, o aşkı hissettirirken aynı zamanda da kişiye öğreten bir kitap oldu. Eğer okursanız beni mutlu edersiniz.
O zaman Enki, geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Eğer siz de acaba ben aşkın içinde miyim diye soruyorsanız mutlaka bu kitabı okuyun. Çünkü Enki anladığım kadarıyla bir psikolog olarak uzmanlığıyla birlikte burada sorunlu toksik ilişkileri derinlemesine incelemiş. Ve siz de buradan gerçekten hani ben de öyle bir yerde miyim değil miyim cevabını bulabilirsiniz. Kitabın böyle linkini aşağı koyarız. Açıklamalardan girip alabilirsiniz. Yorumlara sorularınız olursa yazın. Eminim Enki gelip cevaplayacaktır. Enki'cim çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Son bir şey daha söylemek isterim izin verirseniz. Bu kitabın ahlaki bir amacı var. Benim hayatımın ahlaki bir amacı var ve bu kitap bunların aslında ilk temel taşı. Bu taşı taşımamda, büyütmemde bana yardım ederseniz, okursanız benim anladığım anlamları çıkartacağınıza inanıyorum. Hepinize ben de teşekkür ederim.
Görüşürüz.